Küçük bir okuldaydım orada. Layton şehrindeydim, Utah eyaletinde. Küçük bir okul olmasına rağmen hani benim gibi gelen diğer öğrencilerle beraber iyi vakit geçirdim. Öğrenci değişim programıyla gelen öğrencilerle. Yani özellikle hani onlarla zamanımı geçirdim oradayken. Onun dışında ailemle ilgili çok fazla da sıkıntı yaşamadım. Orada da aile yanında kalmıştım, onu söylemediysem. Aile yanında yaşarken çok fazla sıkıntı yaşamadım. Onlar hani rahat insanlardı. Fazla hani benimle ne çok fazla üzerime düşüyorlardı ne de çok hani rahat bırakıyorlardı. Belli bir seviyede iletişimi sağlıyorduk. Hani çok büyük problemler yaşamadım dediğim gibi ve gayet rahat insanlardı. Hani belki de şimdiye kadar ki en iyi veya en rahat aileydi diyebilirim. Rahatlık açısından bayağı hani geniş bırakıyorlardı beni. Ufak tefek tabii sorunlarım da oldu. Ne bileyim işte klima açtığımda falan ne bileyim onu rahatsız ettiği falan oldu ve yani bunun gibi ufak tefek problemler oldu. Onların üstesinden geldim. Ama tabii fazla iletişimde olmadığım için ailemle, daha doğrusu onlarla çok fazla konuşmadığım için bir süre sonra dedim hani burada benim İngilizce geliştirmek için daha iyi bir yerde bulmam gerekiyor. Hani ve ben de o sebepten dolayı aile değiştirdim. Daha sonrasında benim gibi 4-5 tane öğrencinin bulunduğu bir küçük yurt diyebileceğim bir yere geçtim. Hemen de okulun karşısındaydı bu yer. Orada kaldım geriye kalan 3 ay 4 ay boyunca. Orada daha sıcak bir ortam vardı benim için. Hani en azından başka benim gibi gelen, benim gibi yani farklı ülkelerden gelen öğrencilerle birlikte kalmak benim için iyi oldu. Onlarla konuştum. Daha çok yani İngilizcemi geliştirmek adına benim için iyi oldu. Bu verdiğim iyi kararlardan bir tanesi de orada. Tabii bazı dezavantajları da oldu. Daha kuralcı bir aileyle karşılaştım orada. Ama yine de bana getirdikleri yanında hani o kuralcı olmaları çok fazla bir şey kaybettirmedi diyebilirim. İyi bir sene geçirdim orada. Hani bana bu birçok şey kattı. Ben orada tek başıma nasıl yaşanılacağını öğrendim. Orada ne bileyim kendi işlerimi görmeyi falan öğrendim. Yani özellikle ilk aileyle kaldığım sürece. Çünkü onlar fazla ilgilenmiyordu benimle. Ne bileyim en basit işte yapmanız gereken işte evde yapmanız gereken şeylerdir. Ne bileyim işte bulaşık yıkamaktır, yemek yapmaktır veya ne bileyim işte kendi çamaşırınızı yıkamak gibi ufak tefek evde yapılması gereken hani bilinmesi gereken şeyleri öğrendim orada. Kendi başımı çaresine bakmayı öğrendim kısacası. Ve orada yaşamayı da öğrendim. Hani Amerika çoğu eyalette hani eyaletler hani geniş dağıldığı için arabadan başka türlü yani taşıma şeyi yok fazla. O sıkıntı oldu ama hani yürüyerek falan da olsa bir şekilde idare ettim kendimce. O tarz yani dezavantajları avantaja dönüştürmeye çalıştım. İyi bir sene oldu benim için. Buraya geldiğimde de 12. sınıftan devam ettim. Başlarda hani çok da hani memnun değildim buraya gelmekten. Hani daha doğrusu biraz yabancı çektim diyebilirim. Ama bir iki ay içerisinde alıştım ve sonrasında hani üniversite sınavına hazırlamak adına 12. sınıfa başladım ve daha sonrasında bir şekilde o dönemi geçirip üniversiteye girdim. Özyeğin Üniversitesi'ne girdim ve şu an işte ikinci sınıfta iktisat okuyorum. Hatta şimdi tekrardan hani bir öğrenci değişim programına katılacağım. Orada da bakalım tekrardan bu tecrübenin bir benzerini yaşayacağımı düşünüyorum. Gelecek öğrenciler için de diyebileceğim tek şey Çok daha hani birçok öğrenci bunu söylüyordur muhtemelen. Beklentileri dediğim gibi çok fazla yüksek tutmak gerekiyor. Yani her şeyle karşılayabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Ailenin herhangi bir türden birisi olabileceğinizi bilmeniz gerekiyor. Hani hiç bir garanti yok burada. Çok iyi bir aile de olabilir, çok kötü aile de olabilir, çok kuralcı ve çok serbest bırakan bir aile de olabilir. Veya hani sizin kültürünüze ters düşecek ne bileyim şeyler de yapabilirler ama bunlara mazur görmek gerekiyor ve alışmak gerekiyor. Çünkü bu da sonuçta bir kültürel değişim programı ve herhangi birisiyle karşılaşabiliyorsunuz. O tarz şeyler açık olsunlar ve orada dediğim gibi insanlar konuşsunlar. Çünkü burada hem kültürel aktif, yani kültürel olarak bir başka bir kültürü tanımak dışında İngilizceni de geliştirmek bir diğer amaç. O yüzden insanlarla konuşsunlar derim yani onlar için. Geniş bir yani şehir yapısı ilk aklıma gelen şey o. Hani bolluklar üzerine kurulmuş. Evlerin yani herkes tek villa tarzı veya ne bileyim işte o bahçeli ev tarzı yerlerde yaşadığı bir yer olduğu, o tarz bir şehir olduğu aklıma geliyor. Onun dışında rahat insanlar aklıma geliyor. Hani herkesin rahat olması falan gibi şeyler. Ve bunun dışında çok da çok farklı türler, yani çok farklı yerlerden gelmiş insanların orada olması. Hani sadece Amerika içerisinde bile hani çok farklı tipler oluyor. Mesela ne bileyim hani ırksal özelliklerden bahsetmiyorum da hani ne bileyim her türlü insan görebiliyorsunuz. Farklı farklı konuşan, farklı farklı aksanlara sahip olan, hani çoğu ülkede benzer şeyler var ama bu da o farklılık da Amerika'da için hani hatırladığım nadir şeylerden bir tanesi.